Esenlikle konu son zamanlarda gerek Diyarbakır'da veya Doğu taraflarında meydana gelen çatışmalar nedeniyle eleştiri ve bunların düzeltilmesi için yapılması gerekenler, P K K devlet arasında yıllardan beri çatışmalar sürebiliyor. Bazen ateşkes, bazen çatışma. İşte özellikle mesela bir dün Diyarbakır'da polisler vurulabildi, öldürülebildi. Son yirmi dört saat içerisinde otuzdan fazla asker öldürülebildi. Ve sonuçta P K K ile devlet arasında bu çatışmalar sürebiliyor. Her taraf kendisinin ölülerine şehit diyebiliyor. P K K'ye göre kendi ölüleri şehit, devlete göre kendi ölüleri şehit. Hani ben bu konuda itiraf ediyorum. Sonuçta son sözü söylemiyorum. Çünkü iki tarafın da haksızlıkları ve haklılıkları var. Ben desem ki A tarafı tamamen haklıdır, B tarafı tamamen haksızdır. Biliyorum ki böyle değildir. Tersini söylesem yine biliyorum öyle de değildir. İki tarafın da haklılıkları ve haksızlıkları vardır. Hala da mesela bir resmi tarihlerde devletin yapmış olduğu olumsuzluklar açık bir tarzda belirtilmeli. Hala da mesela bir resmi tarihte Mustafa Kemal'in Makedonya Mason Locası'na bağlı bir mason olduğu belirtilmiyor. Almanca ve İngilizce Wikipedia'da Mustafa Kemal'in mason olduğu belirtilmesine karşın Türkçedeki Wikipedia'da bu belirtilmeyebiliyor. Ve hala da bazı gerçeklerin üzeri örtülebiliyor. Ve özellikle isteniliyor ki insanlar tamamen bizim emrimizle yaşasınlar. Mesela ben bugün internetten bir Kuzey Af-, e, Av-, Avrupa ülkeleriyle ilgili, bir Kuzey Avrupa ile ilgili bilgiye bakabildim. Mesela Danimarka'ya bağlı bir özerk alan var. Fakat Danimarka bu özerk yere sahip olmasına karşın dünyanın en az yolsuzluğunun olduğu, olduğu ülke. Peki şimdi ben burada bir soru soruyorum. Artı Danimarka'nın birden fazla bayrağı var. Ve özerk bir birimi var. Peki Türkiye'nin güya tek bayrak, tek devlet, tek millet iddiasında bulunmasına karşın bu kadar yolsuzluğa bulaşması ve bu kadar bir tarihi inkar etmesi, hatta bir resmi tarihte bir sayfalık bile Kürtlerle alakalı bir bilgi olmayışı. Peki hani bir düşünülse, karşılaştırılsa, dürüstlük olarak Danimarka mı daha öndedir, Türkiye mi daha öndedir?
Bir araştırılsın, İslam tarihinde peygamberin tek bayrağı mı vardı? Fakat sen özellikle bu insanlara tek dilliliği dayatabildiysen, özellikle insanlara tek uluslu olmayı dayatabildiysen, bu zamanla çatışmaya dönüşüyor. Hani ben demiyorum tamamen devlet haklıdır. Demiyorum asker haklıdır. Demiyorum P K K haklıdır. Demiyorum Hizbullah haklıdır. Demiyorum IŞİD haklıdır. Her bir tarafın haklı ve haksız tarafları vardır. Mesela IŞİD zamanında namusları kirletilen insanların hınç sahibi olmalarıyla oluşabilen bir grup. Irak'ta bir milyona yakın insan öldürüldü. Bu bir milyona yakın insanların hiç mi akrabası yoktu? Suriye'de o kadar insanlar öldürüldü. Bu insanların hiç mi sonuçta tanıdıkları yoktu? Ebu Gureyb cezaevinde Müslümanların namusları kirletildi. Peki bu Müslümanların kirletilen namuslarının hiç mi sevdiği mücahitler, canlarını feda edecek nitelikte yakınları, kardeşleri, dayıları, babaları, erkek kardeşleri, oğulları yoktu? Zamanla bu bir kine ve IŞİD'e dönüştü. Yıllar boyunca Kürtlere yapılanlar hani bu farklı isimlerle belli ayaklanmalara neden olabildi. Bu daha farklı toplumlarda da farklı şekillerde belirebildi. Peki bu sürecin çözümü neyle gerçekleşebilir? İtiraf etmek lazım. Mesela şu an bu saniyelerde bile helikopter sesi geliyor. Helikopter uçuyor. Kendince bir hedefi artık ya bombalamaya mı ya da kendince belli bir tespite mi gidiyor bilmiyorum. Bakıyorsun, ne diyeyim, bu yasadı, yaşadığım ilçede ilk olarak dün sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Silvan'da, Lice'de geçmişte sokağa çıkma yasağı olabilmiş. Bilmiyorum şu an var mı yok mu? Sonuçta bir çatışma ortamı var. Hani burada pek o kadar ciddi bir sorun yok, itiraf ediyorum. Yoksa helikopterin sesi gelmesi çok da bir sorun oluşturuyor değil. Yoksa dışarıdaki çocuk yine oyununu oynuyor. Esnaf yine kendi dükkanını açıyor. Fakat insanlar tamamen asker, polis, halk tamamen güvende midir? Ne için bunlar oluyor? Bu işin tek ciddi çözümü ileri bir düzeyde insanların hakları kendilerine verilecek. Hani ben demiyorum Kürdün hakkını savunur düzeyde değilim. Ben sadece insan olmanın gerektirdiği bir hakkı savunmanın sonucunda bunları belirtmek zorundayım. Nasıl ki Amerika yüz, e, e, işte Amerika'da elli tane eyalet var.
Ve şimdi bu elli tane eyalet ülkenin bölünmesine mi nedendir? Yoksa ülkenin dünyanın en güçlü devletlerinden bir tanesi olmasına mı nedendir? Herkes aynı yapıda değil. Sen desen ki herkes bu kurallarla yönetilsin. Kardeşim, Müslüman olan insanlar ahlaksız ilkelerle yönetilmeyi istemezler. Veya bir Alevi toplumu kendilerini yönetecek, kendi insanını başında görmek ister. Fakat sen özellikle benim adamım sizin başınıza hakim olacaktır, o sizi yönetecektir dersen çatışma oluşur. Mesela peygamber zamanında insanlar nasıl idare ediliyormuş? Bakıyorsun mesela bir insan Müslüman oluyor. Peygamber demiyor, ey falan kes ben seni onlara vali tayin ettim. Tamam, Muaz bin Cebel Yemen'e vali tayin edilmiş. Fakat o Müslüman olan kimse seni onlara vali tayin ettim. Seni onlara yönetici tayin ettim, emir tayin ettim, imam tayin ettim artık ne şekilde deniliyorsa. Oranın yöneticisi kendi insanından. Fakat bakıyorsun bir belediye ile valilik arasındaki çatışma zaten bu sorunları başlatıyor. Hatta eğer samimi bir kafayla araştırılsa bu olayların perde arkasında valiliklerle belediyelerin çatışması var. Çünkü bu öldürülen insanların hemen hemen hepsi belediye ile ilişkili veya bizzat belediye personelleri bu işi yürütebiliyor. Bakıyorsun belediye personeli bu işin hatta yönlendiricisi düzeyindeki insanı çıkabiliyor. Dolayısıyla buradaki çatışma şu an belediyelerle devletin atadıkları kişiler arasındadır. Hükümete bağlı birimler mi yönetecek yoksa belediye mi? Kendi özerk anlayışıyla mı yönetecek? Peki bu işin bir sentezi olamaz mı? Mesela daha bir bunlar kendi aralarında diyalog kanallarını geliştirsinler. Bilmiyorum mesela bir belediye başkanıyla bir vali ve kaymakam kaç günde bir görüşür? Bunlar birbirlerini kaç günde bir dinlerler? Kaç günde bir bunlar birbirlerini ziyaret ederler? Mesela benim kaldığım ilçede valilikle kaymakamlık aynı caddede. Aralarında iki üç dakikalık bile yol var mıdır yok mudur bilmem. Fakat bunlar hemen acaba kaç günde bir bunlar birbirlerini ziyaret ederler? İşte sen birbirini ziyaret etmez isen işte bakıyorsun iki gün aradan geçmedi henüz. Hatta dün oldu bu olay, polisler öldürüldü. Bakıyorsun diğer taraftan da yaralanan olabiliyor, öldürülen olabiliyor. Ne için? İşte belli insanların arasındaki düşmanlık halk bazında, polis bazında, asker bazında cinayetlere neden oluyor.
Siz kendi aranızdaki bu sorunu çözerseniz polis de, asker de, halk da veya sonuçta daha farklı gruplardan da insanlar ölmez. Hani ben burada desem ki P K K tamamen her yönüyle haksızdır. Kim ki bunu söylerse hodri meydan, bilimsel bir tarzda insanlar P K K ile bir tartışsınlar, bu insanlar öyle bir kendilerini savunabilecekler ki, kendilerinin ne için bu mücadeleyi yürüttüklerini kendilerine göre öyle bir ciddi bir tarzda savunabilecekler ki. P K K de dese Türkiye tamamen haksızdır, zorbadır, faşisttir, devlet de kendini öyle bir savunabilecek ki. İki tarafın da haklılıkları ve haksızlıkları vardır. İki tarafın da birbirini anlaması gerekir. İki tarafın da birbirinin artılarını ve eksilerini ayırması gerekir. Peki askerler veya polisler veya sonuçta buranın insanları birbirlerine silah sıkarsa bu mu tercih edilsin? Yoksa tersine bunları yönetenler kendi aralarında artık bu işi masaüstü halletsin. Birinin kibrinden dolayı, birini ziyaret etmek istemeyişinden dolayı bu cinayetler sürebiliyor. Hadis diyor sana gelmeyene sen git. Sana gelmeyene sen git. Birkaç kişi eğer arada ziyareti gerçekleştirse, kibrini kırsa durum belki çözülecek ya bir miktar azalacak. Mesela Said Nursi der, düşmanın yüzüne gül. Artık bu iş değişsin, tebeddül etsin. Düşmana gülmek aradaki düş sorunların azaltılmasına neden olabilir, neden olabilir anlamında konuşabilir. Ben demiyorum düşman yüzüne gülünsün. Fakat en azından hani bir diyalog, en azından hani daha bir yoğun olarak bir açık kanal oluşturulması, daha bir birbirleriyle istişare yapabilmeleri, ortak bir tarzda ülkeyi veya topraklarını yönetebilmeleri. Mesela nice uyuşturucu satıcıları var. Eğer bu uyuşturucu satıcılarının çökertilmesi ileri düzeyde isteniliyorsa ne için bunlar birbiriyle yardımlaşmasın? Devletle, belediyeler, hükümet, yerel yönetimler, valilikleri, kaymakamlıklar artık ne şekilde düşünülürse veya ifade edilirse bunlar kendi aralarında bu sorunu çözebilirler. Bakıyorsun polis genç yaşta vefat ediyor. yirmi beş yaşında bir genç. Evli bir insan belki çocuğu var. Fakat diğer taraftan da şahıs o da yıllar boyunca bakıyorsun dağda kalıyor. Belki zor ortamlarda yaşıyor. Belki pek yiyecek bulmakta başarılı değil. Sen buna diyorsun bu insan terörist. O da sana diyor bu faşist. Peki çıkın ortaya, birbirinizi öldüreceğinize birbirinizle insan gibi bir diyalog kanalı oluşturun.
Ya bir Gandhi gibi kimseyi öldürmeden kendinizi cezaevine attırın. En dürüst yollardan bir tanesi bu. Çıkın kendi kendinizi cezaevine, cezaevine attırın. Deyin ki biz haklıyız. Ne insanlar öldürülsün, ne P K K'den insan öldürülsün, ne askerden, ne de başkalarından. Belli insanlar çıksınlar desinler ki kardeşim biz haklıyız ve biz cezaevine girmek istiyoruz. Dağlarda kalacağınıza cezaevinde kalın. Mesela. Ve orada kendinizi bilgi alanda geliştirip düşüncelerinizi kitaplarla, ürettiğiniz eserlerle insanlara yayın. Yapılabilir. Fakat eğer bu durumu ne P K K, ne devlet, ne de devletin alt birimleri veya bu işe özellikle müdahil olan bazı kirli yapılar böylesi çözüm önerilere olumlu bir tarzda eğer bakmazlarsa, hani eğer bu sorunlar giderilmez ise bakacaksın bir haftada çözülebilecek bir olay üç sene, beş sene daha sürdü. En azından ben bu işte biriyim. Ben ne devletin safındayım. Devlet de zalimdir. P K K'nin safında da değilim. Ben başka bir safta da değilim. Ben sonuçta bu konuda net olarak kendi safımı belirliyorum. Ben sonuçta herhangi bir safta değilim. İki tarafında yaptığı ciddi zulümler var, işkenceler var. Devlet hala da resmi tarihinde gerçekleri gizleyebiliyor. Bir Kürdün tarihini hala da bir tarih kitabına bir sayfalık olarak bile yerleştirmekten çekiniyor ya bunu yapmak istemiyor. Bir taraftan Türk-Kürt kardeş, fakat tarih kitaplarında bir sayfalık o kardeşlerin olarak nitelediğin kişiler hakkında bilgi yok iken fakat kendi Orta Asya'daki kökeninle ilgili sayfalar dolusu bilgileri aktarabiliyorsun. Bir Çin'den bahsediyorsun, Kürt'ten bahsetmiyorsun bir sayfalık. Mustafa Kemal'in yönlendiricileri, oynatıcıları hakkında bilgi vermiyorsun. Halifeliğin kaldırılması konusunda İngiliz'in etkisini belirtmiyorsun. Menemen olayının gerçekleştiricisinin Ali Şükrü cinayetinin sorumlusunun Mustafa Kemal olduğunu söylemiyorsun. Kürtlerin, Arapların dillerinin yasaklanmasının sorgulanmasını yapmıyorsun. Öncelikle sen bir hani kendi tarihi kaynaklarını da bir sorgula. Bakanına bile bu uyduruk tarihi imzalatıyorsun.
Sen nereye kadar insanları belli bir kalıbın içerisine yerleştirmeye çalışacaksın? Patlar bir süre sonra. Hani kim insanlar bir yere kadar şekil alır. Şekil verdin fakat herkes o şekle girmez. Herkes o şekle girmez. Yazık. Ölene kim olursa olsun. İster P K K'li olsun, ister devletin bir memuru, bir görevlisi veya bir devlet için çalışan bir kişi olsun. Fakat biri diyor ben kendi devletim, vatanım için savaş, savaşıyorum, vuruşuyorum. Bir diğeri de diyor ben de kendi halkım için. İşte şu an dışarıda tabak sesleri geliyor. Nedir? İşte halk da diyor biz haklıyız. Mesela şu an işte ben bu görüntü kaydını yaparken işte canlı bir durum. Şu an dışarıda bunu yapanlar kim? Mahalle çocukları. Şimdi ben sen desem ki bu çocuklar gökten mi indi? Yerden mi çıktı? İşte canlı şahit. Eğer şu an bu görüntü kaydı biraz dikkatle dinlenirse bu dışarıdan tabak sesleri buradan da işitilebilir. Az önce. Şimdi bunlar kim? Şimdi sen eğer desen ki bunlar bu terörist, diğeri terörist, bunlar halkın kendi çocuğu. O senin taş atıyor olarak gördüğün insanlar bizzat sokağın kendi çocukları. Sen artık hangisine diyesin ki terörist? Sağındaki çocuktur, solundaki çocuktur. Bir polisle bir sorun olduğunda çocuğun zaten hoşuna gidiyor, diyor alayım taşı vurayım, alayım taşı atayım. Çünkü düşman olarak zihnine yerleşmiş, bizi öldüren, bize işkence yapan, geçmişte bin dokuz yüz seksenli yıllarda cezaevlerinde insanlara nice zulümleri yapan insanlar. O şekil bilinçaltına yerleşmiş. Sen onların o faillerini ne oranda sorguladın? İşte bir Süleyman Demirel öldü. Tamam, belki bir Kenan Evren'in cenazesine gidilmedi. Süleyman Demirel geçmişte kaç tane cinayete neden olabildi? Bunun bir sorgusunu yapacaktın. Doğan Güreş, bu adam öldüğünde işte cenazesine gidildi. Bu adam ki bin dokuz yüz doksan üç yılındaki ciddi cinayetlerin sorumlusu. Sadece onlar mı? Ve kirli bağları bir araştıracaksınız. Deseniz ki bu terörist, diğeri terörist. İşte Mardin Nusaybin'de çocuk öldürülüyor. Şimdi bu çocuk eğer artık daha kaç yaşındaysa on yaşından küçük. Almış belki eline bir taş, artık neyin nesiyse.
Ve orada artık hangi nedenden dolayı bu çocuk vurulabilmişse sen şimdi halkı terörist mi göreceksin? İşte az önce o tabak çalan çocukların yaşları büyük bir ihtimalle bir tanesi bile belki ortaokul düzeyinde, acaba ya diyeyim hiçbir tanesi belki on beş yaşında değil. Olsun on sekiz yaşında, olsun yirmi yaşında, sonuçta belki aralarında yedi sekiz yaşlı insan da bulunabilir. Bilmiyorum, şu an dışarıdan ses geldi. Fakat bakıyorsun ilkokul düzeyinde, bakıyorsun ortaokul düzeyinde. Diyeceksin işte bu da terörist. Daha sonra bunlardan bir tane öldüreceksin, kafasından kurşun sıkılıyor. Nusaybin'de oluyor bir terörist öldürüldü. Bunu mu diyeceksin? Teröristler ne de olsa çocuğu da yakını da terörist üretir. Yılan yılandan başkasını doğurmaz. Öldürür. Öldürdü, öldür. Nereye kadar? Hani kökünü kurutmak lazım. Kökünü kurutacaksın. Tek bir tane kalmayıncaya kadar. Nereye kadar? Sen eğer bunları düşman olarak görürsen kendi vücuduna bomba bağlayabilecek insanlar mı yok? Nereye kadar sen diyeceksin yok biz bunların üzerine hani biz kendi gücümüzle, bombalarımızla bu insanları çökertelim. İnsan gibi dürüst bir tarzda sorunu çözün. Birbirinizle insan gibi konuşmayı bilin. üç beş kişinin kendi aralarındaki düşmanlıkları birçok insanların birbirlerine kurşun sıkmasına neden oluyor. O tepedeki insanlar kibirlerini kırsınlar, birçok cinayetler önlenir. Birbirinizle insan gibi görüşmeyi bilin. Yok müzakere yapılmaz, yok konuşulmaz. Müzakere yapılmaz ise sen o halde bu toplumun hakkını sen kendin ver. Vermiyorsan müzakere yapacaksın. İnsanların kendi haklarını arama konusundaki çabalarını tamamen sen eğer bastırmaya kalkışırsan nereye kadar? İşte Sur ilçesi canlı olarak dışarıdan gelen sesler. Video kaydı sırasında. Ve bakıyorsun ne olacak onu da insan tam olarak belirlemekte zorlanamıyor. Fakat en azından şunu belirteyim. Ben bunu özellikle belirteyim. Ben bu işe karşıyım. Devletin zulmünü de P K K'nin zulmünü de protesto ediyorum. Dürüst olan insanları kaynaşmaya, diyaloğa, birbirlerini anlamaya çağırıyorum. Dürüstlüğün, doğruların egemenliği dileğiyle.